İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tübitak iki bin yirmi dört birinci aşama on üçüncü soru çözeceğiz. Sorumuz bir sayılar teorisi sorusu. Ee, sorumuza bir denklem vermiş ve bu denklemin çözümlerini istiyor bizden. Şöyle ki n bir pozitif tam sayı olmak üzere n'in en büyük pozitif tek bölenini d, n'in en küçük pozitif tek bölenini de küçük d tanımlamak üzere bu denklemi sağlayan n'leri bulunuz diyor. N'lerin toplamını bulunuz diyor. Ee, bu kısımda ilk başta e, n'i bu şekilde incelersek, yani bu, bu şekilde göründüğü şekilde bakarsak başaramayacağımızı ve karışık olacağını düşünmek olası. Ee, çünkü bu daha aslında in, bu denklemi işlememişiz biz. Daha düzgünleştirmemişiz ve güzelleştirmemişiz. Bunu da nasıl başarabiliriz diye düşünürken aslında ben n'i ihtiyacım olan çarpanlar şeklinde yazmam çok mantıklı. İlk başta ilk gözlemimiz bu ifade bir tek sayı. Bu ifade bir tek sayı. Bu yüzden n iki üzeri alfa formunda bir sayı olmak zorunda. iki üzeri alfa çarpı bir şeyler olmak zorunda. Alfa tam alfa pozitif tam sayı olmak üzere. Çünkü n ikiye bölünüyor. ikinin kaçıncı kuvvetine bölünüyor bilmediğimiz için alfa koyduk. Ee, ondan sonra d aslında nedir? N'in içinde bir tek en küçük bölen arıyorsak d aslında n'i bölen en küçük asal sayıdır. En küçük tek asal sayıdır. Ondan daha küçük bir e, tek olarak onu bölen yoktur. N'i bölen yoktur. Ben buna da P bir dedim. P bir üzeri alfa bir dedim. N'i bölen en küçük P asalı bu olsun dedim. Ve ayrıyeten de geri kalan ifadeler, geri kalan tek ifadeler için de K ifadesini yapıştırdım. E, çünkü sadece tek bir tane asal olmak zorunda değil. İçinde farklı asallar da olabilir. Onları gözlemlemek için böyle bir K ifadesi koyuyorum. Şimdi denklemimizi tekrar yazarsak aslında iki üzeri alfa çarpı P bir üzeri alfa bir çarpı K eşittir. on beş D'den kastettiğim şey ne? En büyük tek asal böleniydi. En büyük tek çarpanıydı. O zaman en büyük tek çarpanı aslında n'in P bir üzeri alfa bir çarpı K'dır. Çünkü bunların hepsi tek ve bunun dışında kalan hepsi çift. Yani iki üzeri alfa ile herhangi birisini alırsak çiftleşir. O yüzden En büyük e, tek asalımız, en büyük tek çarpanımız bu, asal olmayan. En büyük o, asal olmayan olabilir. En büyük çarpı, tek çarpanımız bu. on beş çarpı K çarpı P bir üzeri alfa bir artı on bir çarpı D'den kastettiğimiz de neydi? En, en küçük tek böleniydi. Tek asal böleniydi. Çünkü asal olacak en küçük olduğu için. Ee, P bir oluyor bu da. Artık P birleri sadeleştirebiliriz. iki üzeri alfa çarpı P bir üzeri alfa eksi alfa bir eksi bir çarpı K eşittir on bir çarpı K çarpı P bir üzeri alfa bir eksi bir artı on bir. Bu gözlemimizde gözlemlememiz gereken diğer bir olay da şu. Ben e, alfayı alfayı büyük eşittir iki alırsam burası e, P'yi P bire bölünür. Burası da P bire bölünür. Burası P birin bir katı olduğu için de burası da P birin bir katı olmak zorundadır. O yüzden P bir buraya böldüğü için buraya da bölür. Yani P bir tam böler on birdir. E, P bir bir asal sayıydı. O zaman P bir eşittir on birdir. Bu birinci gözlemimiz. Alfa büyük eşittir iki için çünkü çözümü inceleyelim. Bitirelim o zaman bu kısmı. P bir eşittir on bir ise iki üzeri alfa çarpı on bir üzeri alfa bir eksi bir çarpı k eşittir on beş çarpı k çarpı on bir üzeri alfa bir eksi bir artı on bir. Tekrar on birleri sadeleştirebiliriz. iki üzeri alfa çarpı on bir üzeri alfa bir eksi iki çarpı k eşittir on beş çarpı k çarpı on bir üzeri alfa bir eksi iki artı bir. Eğer alfa bir büyüktür iki ise burası da on bire bölünecek. Burası da on bire bölünecek ama burası artık on bire bölünemez. O yüzden alfa bir artık eşittir ikiymiş. Alfa bir eşittir ikiymiş. Alfa bir eşittir iki olduğundan dolayı bunların aslında bir olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ee, K'ları tek bir tarafta toplarsam K çarpı iki üzeri alfa eksi on beş eşittir birmiş. Bu yüzden iki ifadenin de bir olması gerekiyor. Pozitif çünkü K. K eşittir bir, alfa eşittir dört bir çözümümüzdür. Bunu ana yerine koyarsak alfa yerine dört koyduk. Buradan birinci çözümümüz, diğer tarafta varsa tabii ki de bilmiyoruz. Alfa büyük eşittir iki için aldık. Alfa eşittir bir için bakacağız şimdi de.
Alfa eşittir dörtmüş. N eşittir iki üzeri dört çarpı P birimiz neydi? on birdi. on bir üzeri alfamız neydi? iki idi. K'mız da birdi. N'in ilk çözümü buymuş. İkinci çözümlerine bakıyoruz artık. Buna da alfa eşittir bir ise diye bakacağım. Alfa sıfır ya da daha küçük olamaz. Çünkü P bir diye bir asal bölen tanımlamışız biz. Hani bunu bölüyor. Aksi halde bölünmez derdik. P bir hiç yazmazdık bile. Ee, alfa eşittir bir oldu. Alfa, e, alfa bir eşittir bir oldu. Burada alfa bir yazdı yazalım. Yanlış yazmışız. Evet, alfa bir eşittir bir oldu. Bunu da, buna da aynı hamleleri yapalım şimdi. iki üzeri alfa çarpı P bir çarpı K eşittir on beş çarpı K çarpı P bir artı on bir çarpı P bir oldu. P birleri sadeleştirebiliriz. Ee, iki üzeri alfa çarpı K eşittir on beş K artı on bir oldu. K'ları götürürsek buradan K parantezinde iki üzeri alfa eksi on beş eşittir on bir oldu. Şimdi aslında burada gözlemlememiz gereken olay şu. iki üzeri alfa eksi on beş on biri bölecek. Çünkü bu bir çarpanı aslında. Ve iki üzeri alfa eksi on beş hangi değerler alabilir diye bakarsak negatif değerlerini atlıyorum bile. Alfa eşittir dört çünkü negatifse k da negatif olmak zorunda ama k'yı pozitif tanımladık başta. Alfa eşittir dört dersek burası bir olur. Alfa eşittir dört ise alfa eşittir beş ise zaten bir anda e, otuz iki olacak, on yedi olacak ve burası çok hızlı büyümeye başlayacak ve on bir geçecek zaten. E, on birin, on birden büyük bir pozitif bölen olabilir mi? Olamaz. O yüzden alfa eşittir dörttür. Alfa eşittir dört ise k eşittir on birdir. Şimdi yine aynı ana denklemimize koymaya çalışırsak n eşittir iki üzeri alfa eşittir dört olduğundan dolayı burası. Ee, k eşittir on birmiş ve P bir üzeri alfa birmiş. Alfamız da neymiş? birmiş. Ama P birimiz hakkında bir bilgimiz yok. Bunu da nasıl gözlemleyebiliriz? P bir sadeleştiği için başlangıçta herhangi bir etkisi olmadı. Şurada tam olarak şurada sadeleştiği için alfa eşittir bir durum sadeleştiği için P birin herhangi bir etkisi olmadı. O yüzden ben P biri oynatmakta serbestim.
Ama ne kadar serbestim? P bir on birden büyük olursa eğer ki e, bu ifadenin en küçük pozitif böleni on, e, P bir olamaz. on bir olur. Ve on bir de bölünüyormuş zaten. O yüzden P bir eşittir on, e, P bir eşittir on bir olurdu. Ama değil. Çünkü P bir en küçük olarak almışız biz. P bir en küçük olarak almışız ve dışarıda bir on bir var. O zaman P bir on birden küçüktür. P birin alabileceği tek asal çarpanlarda üç, beş, yedi olabilir. Ee, niye on biri almıyor diye sorarsa zaten on birlik çözüm şuna denk gelecek. on bir olur dersek de şuna denk gelecek. O yüzden tekrar yazmamıza gerek yok. Şimdi tüm ifadelerimizi toplarsak, e, n'in tüm değerleri için ifadelerimizi toplarsak dört tane çözümümüzü bulduk. Bunların hepsini toplarsak da dört bin dokuz yüz yirmi sekiz cevabımız çıkıyor. Cevabımız A seçeneği.